Merhaba sevgili arkadaşlar ve siz sevgili balıklar, yükselen burcu, ay burcu ve kendi balık olanlar. Evet, Satürn ve Neptün artık sizden çıkmaya yavaş yavaş hazırlanıyor. Rahattasınız artık, son bir kez şöyle helalleşin balıklı şeyle, Satürn'le de Neptün'le de artık veda edeceksiniz. Satürn artık size yirmi dokuz sene sonra gelecek, otuz sene sonra. Neptün'de yıllar olacak. Belki de çok zor, bir çağ, bir kuşak görmeyebilir. Fakat sevgili balıklar, çok şey öğrendiniz hayata dair. Gerçekten çok şey. Yolunuz, her şeyiniz sizi o kadar yordu ki ne yapmanız gerektiğini çoğu zaman kendiniz bile anlayamadınız ama büyük bir enerjiden çıktınız, çıkmak üzeresiniz, henüz daha değil. Pazartesiye nasıl başlıyoruz? Pazartesi ve salı Ay Akrep'te, size uygun bir açısı var. Duygusal konularınızda derinleşiyorsunuz. Araştırma yeteneğiniz var. İş hayatınız ya da ortak yapacağınız uluslararası işlerde ya da kendi içselliğinizde baş başasınız, güzelsiniz. Çarşamba, Perşembe ve Cuma biraz gerilimlisiniz. Çünkü Yay burcu, çevrenize istediğinizi söylemek isteseniz de kendinize biraz ket vurmak zorundasınız. Biraz sert çıkışlar yapabilirsiniz ama duygularınızı anlatırken karşınıza çok aldırmayacak bir havalara girebilirsiniz. Ama hafta sonuna doğru yeni ay Oğlak Burcu'nda. Evet, sizin için çok ilginç çünkü sosyalleşme, yeni alanlar, yeni konular ve bu konularda daha ciddi oluşumlar, ciddi planlar yapmanız, kurumsal iş yapıyorsanız veya kendinizden daha bilge insanlarla birlikte olmak istiyorsanız hemen bu yeni ay size yeni oluşumlar getirecek. Oğlak Burcu, Türkiye saatiyle yirmi, yirmi iki elli iki, aynı zamanda yirmi sekiz derece, on birinci ev, epeydir beklediğiniz bir alan, düşündüğünüz bir alan. Bu alanda daha başarılı olacaksınız. Kendinizi daha yüksek rakamlara, vakı, vakı, vakı olacak, daha farklı konulara, denemediğiniz konular ama bu konuların otoriter figürleriyle daha fazla birlikte olacaksınız. Yani sevgili balıklar, o eski minnoş, sevimli hallerinizi belki siz de arayacaksınız ama yeni ayla birlikte sosyalliğiniz, iş arkadaşlarınız, ortak çocuklar ve yeni oluşumlar, bu, bütün bunlar sizin kafanızda çok önemli konuları da getirecek. Yani ne yaparsanız yapın, siz sevgili e, balık, balıklar yeni bir oluşumda, yeni olaylarda ben de varım diyeceksiniz. Tabii ki bilinçaltınızda Plüton var. Tabii ki Venüs de girecek. Bu arada böyle aşkla ilgili, duygusal konularla ilgili biraz kendi içinizde Derin hani vardır ya özlemleriniz, büyük aşk yaşamak istersiniz ama karşınızdaki insanın duygularını bilemezsiniz veya kendi içinizde kendi karmaşanızı yaşamak istersiniz. Bütün bunlar sizi yormadan ama sizi arındıra arındıra, bilinçaltınızı temizleye temizleye ve aynı zamanda sizi yeni bir projelerin, yeni bir düşüncenin içine böyle hafiften yuvarlayarak atlatacak. Çok derin düşünüyorsunuz sevgili balıklar. Bu derinliğin altında çok güzel planlar, projeler çıkacak. Ama biraz daha sert rüzgarlardan kendinizi koruyun. Her zamanki o munis tarafınızı koruyun. Satürn ve Neptün son sınavlarındasınız. Buradan başarılı çıkacaksınız. Kendinize güvenin diyoruz. Sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim.